Hayat bir yolculuktur. Mutlu olmadığınız duraklarda fazla oyalanmayın. Yurt dışında yaşayanlardan bin euro vergi alınsın. Alınsın ki bizim ülkedeki halimizi anlasınlar ve dertlerimizi paylaşsınlar. Merhabalar sevgili okuyucularım. Evet, yanlış okumadınız. Bu cümleler sosyal medyada sık sık karşıma çıkar oldu. Yetmedi, sosyal medya sokak röportajlarında rastladım. Bunun üzerine yurt dışında yaşayan bir vatandaş olarak duygu ve düşüncelerimi paylaşmak gereği duydum. Muhabirin sokaktan geçen bir vatandaşla yaptığı röportajda halktan birçok kişinin verdiği cevap, evet, yurt dışında yaşayanların ülkeye geldiklerinde ayak bastı parası olarak en azından bin euro ödemeleri lazım. Lazım ki ancak o zaman bizim dertlerimizi anlayabilirler veya ortak olabilirler gibi cevapları duyunca kulaklarıma inanamadım. Bazıları daha da ileri gitti. Yurt dışında yaşayanlar oy kullanmasına getirdi lafı. Bu cazip öneriler karşısında ilk aklıma gelen şu oldu. Türkiye'de yaşayan vatandaş nasıl bir ruh hali içindedir ki yurt dışında yaşayan vatandaşın sokaktan ya da ağaçtan dolar falan topladığı zannına kapılmış. Hayır sevgili kardeşim, yurt dışında yaşamaya karar vermiş, eğitimli eğitimsiz hiçbir vatandaş sokaktan veya ağaçtan dolar falan toplamıyor. Üstelik yurt dışında yaşamaya karar vermiş ve yerini, yurdunu, kısaca konfor alanını terk etmiş bir kimsenin siz işinin kolay olduğunu zannediyorsanız büyük bir yanılgı içindesiniz. Uzaktan davulun sesi hoş gelir. Bu konu kısa birkaç cümle ile anlatılacak bir konu değil. Ama kısaca özetlemem gerekirse bir bireyin doğup büyüdüğü topraklardan ayrılıp başka diyarlara yaşamaya gitmesi ve bu kararının arkasında durması demek büyük bedeller ödemesi demektir. Bu bedeller ne diye sorarsanız burada bu köşedeki satırların bu bedelleri anlatmama yetmez. Öncelikle ana dilini konuştuğu, var olduğu ve kendi öz varlığını kanıtlamış olduğu tanıdık, bildik çevreden, konfor alanından çıkarak kendi öz varlığının köklerinin hiç bilinmediği, dilini ne kadar konuşsa da hiçbir zaman kendi ana dilinin yerini tutamayacağı bir yerlere göçmek. Hele bir de o gittiği toprakların dilini de bilmiyorsa yaşanan maddi manevi sıkıntılar.
Ve tabii en önemlisi sevdiklerinden, anandan, babandan, bacından ayrı kalmak. Bildiğin, sevdiğin türkülerden, şarkılardan, örfünden, adetinden uzakta yaşamak. Ve en ağırı nedir biliyor musunuz? Her telefon çaldığında acaba memleketten ummadık bir haber mi geldi düşüncesinin yürek, yürek çarpıntısı. Ve o çok sevdiklerinizden biri hastalandığında yanında olamamak, elini tutamamak, hatta cenazesine gidememek. Ve ve bazı şarkılar ve türküler bir yerlerde karşınıza çıktığında gözlerinizin dolup boğazınızda düğümlenen yumru ile o şarkılardan uzaklaşmak. Ya da uzaklardaki evinizde memleket şarkıları dinlemeyi kendinize yasaklamak. Bu liste böyle uzayıp gider. İnsanoğlunun en konforlu alanı ailesi ve doğup büyüdüğü topraklardır. O konforu bırakıp gitmek sadece cesaret değil, aynı zamanda özveri ister. Yabancı, hiç bilmediğiniz, kapısını çalacağınız Allah'ın bir kulunun olmadığı topraklarda yaşamak öyle kolay değildir. Çalışmak, hem de çok çalışmak gerektirir. O yüzden oturduğunuz yerden, konfor alanından lütfen gazel çalmayın. O şikayet ettiğiniz, memnun olmadığınız alanınızdan eğer çok da memnun değilseniz önce bir kımıldayıp çıkmayı deneyin. Deneyin ki o zaman bu konuyu tekrar tekrar konuşalım. Ve ana başlığıma dönecek olursam eğer, hayat bir yolculuktur. Kimsenin mutlu olmadığı, kendini iyi hissetmediği duraklarda saplanmak gibi bir zorunluluğu yoktur. Kısaca yüreği olan yürür. Quebec, Masuville'den sevgiler.